Şam veya Mısır. Tam 12 yıl boyunca Hazreti İsa aleyhisselam kaçtı ve gitti. Ama bulunduğu Mısır'da olağanüstü olaylarla karşılaştılar. Hazreti İsa daha çocukken mucizeler gösterdi. Bu mucizelerden biri şuydu. Hazreti İsa anası Meryem ile bir çiftlikçe çalışıyorlardı. Çiftlik sahibi çok temiz bir adam. Köleleri, garibanları, hastaları koruyan bir adam. Bir gün önemli bir malı kayboldu. Dedi ki, kim benim malımı aldı? Bir türlü bulamadı. Herkes töhmet altındaydı. Meryem de üzülüyordu. Hazreti İsa annesine dedi ki, anne istiyor musun hırsızı bulayım? İster misin? Bulur musun oğlum? Bulurum ben dedi. Topla bütün burada çalışanları, hırsızı bulayım sana dedi. 12 yaşında Hazreti İsa veya 10 yaşında. Küçük daha çocuk İsa Aleyhisselam. Bütün herkesi topladılar. Herkes geldi oraya. Hazreti İsa hepsine baktı. Orada bir kör vardı ama bir de kötürüm vardı. Yani yürümekte zorlanan, ayakları sakat olan. Malın çalındığı yer de şöyle yüksek bir yerde. Bir pencere var, bir oyuk var orada. İnsanın eli oraya zor ulaşır. Hazreti İsa dedi ki o kör olana, yürü bakayım şu duvarın dibine. Duvarın dibine geldi. Kötürüm olana dedi ki çık bunun sırtına. Sırtına çıktı. Şimdi kalk ayağa dedi köre. Kör dedi ki kalkamam ki ben. Kalkarsın dedi, yalan söyleme. Dün gecenin şu saatinde ayağa kalktığın gibi kalk bakayım ayağa dedi. Kör yavaş yavaş ayağa kalktı. Kötürüm eli ulaştı o pencereye. O pencereden o malı aldı kötürümde. Hazreti İsa dedi, işte böyleydi bu iş. Dün gece de böyle yaptınız siz. Sen ey kör olan yere diz çöktün. Sen ey kötürüm olan üstüne çıktın. Biriniz el işi gördü, ötekiniz göz işi. İkiniz bir adam oldunuz. Eşyayı böyle çaldınız. Getirin koyun yerine. İtiraf ettiler. Biraz sonra geldiler ve koydular. Çift
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.